Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale yenilmez destesini göstereceğim. 6. arenanın yenilmez destesini göstereceğim. Bunu 5. veya 7. arenada kullanabilirsiniz. Ama 7. arenayı pek tavsiye etmem. Şimdi arkadaşlar 6. 5. arenadan kardeşime yani Taha'ya yani Gürkan'a buradan da onu 6. arenaya kadar çıkarttım yani bu desteğiyle. Böyle kendi modern bir deste kurdum. Muhteşem oldu bence bu deste. Şöyle göstereyim onun da kartlarını. Gerçekten çok bir şey yok yani, güzel bir şey. Bakın çoğu açmamış kartı var. Yani çok kötü. Şu anlık açmadığı kartlar çok fazla. Bundan dolayı kendisini güçlendirmesini bence tembih ederim ben. Evet, şimdi bir saldırı yapacağım ve size göstereceğim. Evet, destemiz bu arkadaşlar. Öbür desteler gibisi bunlar. Bu destede size şunu anlatayım arkadaşlar. Şurada evet, iskelet ordusuyla başlayalım. İskelet ordusu. Öncelikle alan hasarı fazla yeri var yani. Fazla iskeletli geldiği için attığı prens veya başka türlü binici gibi saldırdığı şeyleri almak için çok iyi bir şey. Evet, Barbar'a geçelim. Barbar ne yapacak bizim için? Barbar arkadaşlar arkadan göndermeler ve prens gibi, eğer destemde şu an iskelet ordusu yoksa prens yanına barbar atacağız arkadaşlar. Barbar da burada ne yapacak? Veya barbarı atağa geçtiğimizde barbarı arkadan gönderirsek gerçekten iş yapar diye biliyorum ben. Minyon sürüsü, gerçekten minyon sürüsü neredeyse destelerde olmazsa olmazım arkadaşlar. Minyon sürüsü bu destede ne yapacak? Minyon sürüsü arkadaşlar bin türlü şeyin kendisini anlatacak. Şimdi bunu anlatsam zaten çoğunuz biliyorsunuz minyon sürüsü ne yapacak yani. Evet, 6. seviye alev ruhuna bakacağız. Ateş ruhları, pardon. Ateş ruhlarına bakacağız. Ateş ruhu ne yapacak bizim için? Öncelikle ateş ruhu hava savunmalarını eğer bu yoksa, minyon sürüsü yoksa, minyon sürüsünün olmadığı yerlerde hava atarları ilk önce oradan saldırıya bu düzenleyecek arkadaşlar. Ama önceden bir şey daha göstereceğim size. Evet, Pekka ne yapacak? Pekka'yı atakta kullanacağız. İlk önce Pekka'yı atıp arkasından Valkyrie veya şey gibi şeyleri atıp kalesini alacağız. Öncelikle binici. Biniciyi de ataklı kullanacağız. Biniciyi nasıl ataklı kullanacağız? Biniciyi oradan attığımız anda biniciyle alacağız adamı. Şimdi oklar da bayağı bir işe yarıyor. Minyon sürüsü veya böyle sürülere karşı ve canı az kalan kaleler veya adamlar için de iyi bir şey. Yani ok da fena bir şey değil. Valkür. Valkür şimdi Hava harici sürüleri ve barbar gibi şeyleri yok edebiliyor. Ve arkadaşlar ne diyecektim? Öncelikle hava savunmaları atarken ilk önce Valkyrie arkasından da ateş ruhlarını gönderecek. Çünkü Valkyrie oyalanırken havadaki eleman hemen ateş ruhu gidip onu alacak yani. Neredeyse canını indirecek zaten, öbürü de kuleyi alacak. Şimdi diyorsunuz ki bu niye yok? Evet. Bunu neden kullanmadım? Çünkü yer yoktu. Gerçekten kullanacaktım valla. Evet. Bir maç yapacağız. Ve sizi göstereceğim yani gücünü. Adam da 8. seviye çıktı. Yenilebilsem yeniden bir yapacağız savaş. Bekliyorum. Oyunda biraz sesini açmak istiyorum. Evet. Şöyle atacağım ilk öncelikle. Oo buz. Oo kardeş ne yaptın ya? Vallahi ne yaptın kardeş? Adamda var ya madenci madenci falan var yani. Adam gerçekten iyi atak yaptı. Vallahi iyi atak yaptı. Evet. Ya iyi daldı bize. <laughs> Gerçekten iyi daldı. Ne diyeyim abi. Oo, elit barbarlar. Elit barbarlar bizim edebilir yani şu anda. Elit barbarları acilen canını indirmemiz gerek. Bunu nasıl yapabiliriz? Elit barbar vurabilir mi acaba? Şöyle yapsam. Şöyle bir de yapsam. Evet. Çok vurma, çok vurdu be. Çok vurdum kardeş. Ne yaptın sen de be? Evet, bu adam 8. seviye, gerçekten güçlü şeyleri varmış. Güçlü şeyler kullanıyor. Bekliyorum. Getir kardeşim oraya. Sağa çek. Allah, ne yaptın? Kardeş ne yapıyorsun ya? Bak, gerçekten ayıp etmedim arkadaşlar şimdi. Şöyle biniciyle atağa başlıyoruz. Arkadan evet. Bizim için kötü bir deneyim. Çünkü buz büyücüsünü attı. Buz büyücüsü orada atak yaptı. Evet, buz büyücüsünü niye atıyorsun kardeşim sen de be? Evet, mallık yaptık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ooo, kaleyi bitirdi. Evet, şu anda nasıl yapabilir burada bir şey? Evet, kaleye alırım onlar be. Abi hemen takıldı kafasının şeyi ya. Aa, adam beni fullemek istiyor. Allah ekber. Aa, ne yapıyor abi, adamda ayna var ya. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ah. Hadi be, hemen alabilir miyim ya? Dur dur, ne yapacağız, ne yapacağız? Artık atağımıza başlayalım mı arkadaşlar? Atağımıza acayip hemen başlamamız gerek. Çünkü gerçekten adam beni yendi şu anda. Oha! Adamda iksir bolluğu çok ya. Abi iksir var ya, adamda var ya beleş diye çıkıyor lan. Allahu Ekber. Ya iksirlerin marifetleri de fazla yani. Ya abi bu büyücüsünden bıktım ya. Vallahi bıktım. Abi alır mıyız, alır mıyız, alır mıyız? Ya elit barbarlar sizin. Abi vur o kaleyi bitir. Vur. Vur be, vur be, vur be abi, vur be. Evet, gerçekten hatamızı gördüğünüz zaman yeniden bir maç yapacağım. Çünkü bu Baran King de gerçekten beni zorladı. Acayip terledim şu anda. Ben kendim 7. haline neredeyse çıktım zaten. Adam var ya beni zorladı. Evet, neredeyse çıktım. Bunu çok istiyorum. Sıradan diyebiliyorum da. Evet, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Arkadaşlar gerçekten çok güçlü oynuyor şu anda 6. arenadakiler. Çok şey desteler bulmuşlar. Evet, like that. Dead. Şimdi. O kardeş. Bakın ben şimdi bunu bu zamana kadar dedim. Ve gördünüz arkadaşlar. Bari onu yapma lan. <laughs> Evet, adamda kafa bolluğu var. Adam diyor ki iksir bol zaten. Evet. İyi etti. Aynı hatanı ben yaptım da. Etmedi bir şey be. Neyse gene şuraya atarız, ok atarız. Bekliyorum. Atağa mı geçsek hemen? Atağa geçelim aynen. Hemen atağa geçmek isterseniz hemen atağa geçeriz. Evet hemen bu adamı fullememiz gerek. O yüzden hemen atağa geçiyorum. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Ah. Tamam. Tamam, şu anda fena gitmiyoruz. Aslında fena gidiyoruz. <laughs> Ah, no no no. No, come on. Abi o Pekka bir kere vursun be. Ya bir kere vursun ya. Bıraktım da bir kere vursun ya. Ya ayıp oluyor ama ya. O da gitti zaten. Ama adam da çok güçlü çıkıyor ya. Size az önce göstermek isterdim ama gerçekten az önce yenilmez desteğiydi ama şu anda yenilmez desteği diye biliyorum ben bunu. Şöyle atacağım artık. Mecburum.
Bakın hemen şöyle baksam ne olur? Tek atar. Tek attık, tamam. Abi hemen başlıyorum hatta, hemen başlıyorum. Hemen o kulesini almam gerek onun. O kuleni zaten senin, o kuleni. O kuleni. O şeyini de senin. Bu minyon sürüsü zaten beni var ya delirtti ya. Vallahi onun yüzünden kaybediyorum, minyon sürüsü yüzünden ya. Abi. Abi adamlarda taktik bolluğu var ya. Abi. Gitti be. Allah. Gitti be. Kale gitti ya. Evet. Ama başlasam hata ne olur ya. Bırak bir minyon sürüsü atma bir ya. Bak atıyor. Bak bilerek attı ya. Abi gitti ya. Ya bak hemen atıyorsun ya. Mal işte ya. Gitti kale ya. Üf ya. Ya abi gitti işte ya. Gitti ya. Aa gitti ya. Of ya. Aa anı ölüm lan. Anı ölüm vardı değil mi? Dur. Hemen anı ölümde bitirebilirim belki. Dur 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 dur. Unuttum onu zaten. Dur. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Dur. Dayanın beyler, dayanın. Dayan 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 dayan. Dayan, hayır hayır. Sakın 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 sakın. Sakın hadi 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 hadi. Abi hadi. Abi. Abi roket attı. O roketini şimdi senin ya. Abi gitti be. Evet. Neyse arkadaşlar, zaten adamların seviyesi yüksek diye kaybettim. Zaten yoksa kaybetmem isterseniz hemen kanıt göster dersen hemen başlayacağım. Evet. Kardeş. Çok güçlü çıkmazsa iyidir. Evet. Mal çıktı gerçekten. <laughs> Ben onu yiyeceğim şimdi. Ya ben adam ayna kullandı, ben attı ikisini de indirmeye çalıştım. Ama biz yemeyiz onları. Böyle yapsam ne olur? Evet. Evet, adam gerçekten kafa 1 milyonmuş yani. Kafa 1 milyon diye aldım sanmayın yani bu arada. Evet, Valkür var. Valkür var. Valkür varken iskelet sürüsü atmak hem de ortasına atmak. Bence hayatımda gördüğün, ben atsaydım hayatımın yanlışını yapardım. Bak ama ya. Valkür'le bitirecektim onu. Oğlum kaç tane attın lan oraya sen? Tane değil mi? Ha, aldım lan. Vallahi aldım. Dur. Dur dur. Hayır. Atamadım be. Neyse. Gene de bir şeyler yaptım. Hayır. Hayır ya. Vurma çok. Çok vurma.
Ah, hadi lan. Evet. Gücünü hemen bir göstereceğim arkadaşlar. Bu 5. arenada, özellikle 5. arenada gerçekten kuvvetli oluyor. Aa, ne attım? Mal attım, mal. Aa. Hemen dur. Onun yoluna engel çıkmasın diye attım onu zaten. Mal demeyin. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birden içeri bir yere girdi ve şu anda arkadaşlar adam benim kaleye aldı neredeyse. Hemen bu işi bitirmem lazım. Şöyle hemen atak yapalım sen. Hop. Ah. Gitti. Evet, attığımız da gitti boşuna ya. Aa, hayır. Vurma o kaleme. Kaleme vurmuyorsun. Hayır. Ah be. Önemli değil, ben kalesini aldım zaten adamın. Arkadaşlar az öncekiler aşırı güçlü, aşırı güçlü adamlar karşı bence bu desteğe girmeyin çünkü eğer adam karşındakiniz eğer 9 level gibi adamsa yani gerçekten bu desteğe gitmemenizi öneririm. Çünkü bu desteği biliyorsunuz şeyleri seviyeli, birazcık seviyeli olsa gerçekten var ya bu desteğe yenilmez olur vallahi. Tamam, bizimmiş. Ellemeyeceğim orayı bir. Evet. Arkadaşlar kanıtını da gösterdim sizlere. Arkadaşlar bu desteği 5. ve 6. ayın üzerinde sıklıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada tatile gittik ve sık sık videolar gelmeye devam edecek. 1-2 aylık şey de gelmeyecek. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay.